Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, birkaç gün önce Beşiktaş'ın orta sahası ile ilgili yeni bir seri başlatmıştım. Bu seriye devam edeceğim. Serimizin ismi Bu Üçlü Çok Güçlü. Ligimizde yer alan takımların içerisinde böyle birbiriyle kenetlenmeye başlayacak olan üçlüleri inceleyerek arkadaşlar güçlü olduğuna inandığımız üç oyuncuyu birlikte değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii ki aynı bölgede görev alması gerekiyor. Bu üçlünün yani ya hücum hattında ya orta sahada ya defans hattında yer alması gerekiyor. Bir önceki videoda Beşiktaş'ın orta sahasının ne kadar güçlü olduğunu, daha doğrusu kötü bir orta sahadan güçlü bir orta sahaya nasıl geçtiğini konuşmuştuk. Tabii ki Avrupa standartlarında değil ancak Beşiktaş'ın şu anda orta saha kalitesi Süper Lig kalitesini yakalamış durumda. Tayfur ve Necip'ten sonra çok üst düzeye çıkmış durumda. Bugün ise daha farklı bir üçlüyü inceleyeceğiz. Galatasaray'ın forvet hattında, hücum hattındaki üçlüyü inceleyeceğiz arkadaşlar. Galatasaray Süper Lig'i de geçerek Avrupa standartlarında bir üçlüyü yakaladı diyebiliriz. Gerçekten Galatasaray'a özellikle transfer komitesinin başına Cenk Ergün ve Erden Timur geçtikten sonra değerli arkadaşlar transfer politikası tamamen değişmiş durumda. Yani Galatasaray şu anda günübirlik günü kurtaracak oyuncular yerine Avrupa'da yeni nesli inşa edecek bir kadro kurmayı planlıyor. Yaptığı bütün transferler kaliteli, gündeme gelen bütün oyuncuların kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Bu da Galatasaray'ın Avrupa'da isminin biraz daha klaslaşmasını sağlıyor diyebiliriz. Çünkü Avrupa şu anda Türkiye'ye oyuncu göndermeye sıcak bakmıyor. Avrupa'nın gözünde Türkiye şu anda gerilemiş bir ülke. Çünkü biliyorsunuz UEFA sıralamasında da geriye düştüğümüz için Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki sezon sadece bir takım göndereceğiz ve bu takımda en iyi ihtimalle üç, en kötü ihtimalle dört tane ön eleme oynayacak değerli arkadaşlar. Bundan dolayı Avrupa'da şu anda en geri kalmış ülkelerden birisi Türkiye konumunda futbolda. Galatasaray bu algıyı kırmak için hem de Avrupa'da başarılı olup Türkiye'nin puanlarını çıkartarak Türkiye'den daha fazla takımın Avrupa'ya gitmesini sağlayabilmek için arkadaşlar Avrupa takımı kuruyor diyebiliriz. Bu sene özellikle Avrupa'ya gitmemesine rağmen birçok oyuncuyu ikna ederek Türkiye'ye getirmesi gerçekten çok büyük başarıydı. Ancak asıl başarı hücum hattında oldu. Yani tek tek incelesek değerli arkadaşlar orta sahası ayrı güzel, defansı ayrı güzel, kalesi ayrı güzel. Ancak Galatasaray'ın tabii ki bu sezonda en çok işleyen yönlerinden bir tanesi hücum hattıydı değerli arkadaşlar. Bundan dolayı bugün hücum hattını ele alacağım ama şunu gerçekten söylememiz gerekiyor. Galatasaray'ın her bölgesi şu anda Avrupa standardına yakın ve gündeme gelen oyuncular da Avrupa standartlarındaki oyuncular. Hemen geçelim konseptimize. Evet, bugün inceleyeceğimiz üç isim arkadaşlar Mertens, Zaniolo ve Icardi. Bu üç oyuncunun Galatasaray'da hücum hattını nasıl etkileyeceği, hücum hattında neler yapabileceğini konuşacağız. Icardi ve Mertens'i yarım dönemde gördük tabii ki de. Öncelikle size Icardi ve Mertens'in istatistiklerini söylemek istiyorum. Mertens yirmi iki maçta altı gol üç asist ile oynamış değerli arkadaşlar. otuz beş yaşında oyuncu. Icardi on iki maçta dokuz gol altı asist ile oynamış. Toplamda on beş gole etki etmiş. Neredeyse her maçta bir gole katkısı var.
Mertens sonradan açılmasına rağmen onun da şu anda skora katkısı iyi. Ancak Mertens'in asıl Galatasaray'a sağladığı ferahlık ön bölgede yaptığı pres, hücum presi arkadaşlar. Rakip takım özellikle Alanyaspor maçında çok net gördük bunu. Rakip takım çıkmaya çalıştığı zaman ön taraftaki oyuncuların baskısıyla Galatasaray birçok tehlikeli atağa girmişti ve karşı takımın çıkamamasını, kendi sahasına girememesini sağlamıştı. Icardi'nin birçok özelliği var zaten. Icardi'yi saymaya gerek yok. Icardi'nin en belirgin özellikleri yine hücum presi çok iyi yapıyor olması ve etrafındaki kanat oyuncuları on numara oyuncusuyla birlikte çok iyi anlaşıyor olması, koordine oluyor olması ve bitirici vuruşunun çok çok iyi olması. Ne zaman, nerede, nereye vuracağını çok iyi biliyor olması değerli arkadaşlar. Yani Icardi topun başına geçtiği zaman penaltı olsun, ceza sahası dışından olsun, ceza sahası içerisinde olsun, hangi vuruşu yaparsa yapsın tehlike arz ediyor ve defans oyuncularına gerçekten korku salıyor şu anda. Icardi Mertens ikilisinde çok iyi bir ikili olduğunu, bir birliktelik yakaladığını söyleyebiliriz. Tabii ki Icardi transferi de Mertens transferi de çok gecikmişti. altıncı yedinci haftada Türkiye'ye gelebildiler. Sezon öncesi kampı kaçırdığını söyleyebiliriz. beş altı maçı kaçırdıklarını söyleyebiliriz. Bundan dolayı birdenbire bambaşka bir lige geliyorsunuz. Bambaşka bir takıma, farklı takım arkadaşlarıyla bir anda maçlara çıkıyorsunuz. Adapte olmanız tabii ki de zor. Bundan dolayı adapte sürecini atlattıktan sonra gol katkıları da vermeye başladılar. Mertens ilk geldiğinde eleştirilmişti. Napoli'deki Mertens'le alakası yok deniyordu. Ancak şu anda ısınmaya başladıkça, Galatasaray'a, İstanbul'a alışmaya başladıkça gerçek Mertens'i de, skora katkı yapan, hücuma katkı yapan Mertens'i de görmeye başladık değerli arkadaşlar. Peki bu ikilinin arasına Zaniolo'yu da koyarsak ne olur? Ne yapabilir Galatasaray? Bu iki oyuncu biraz yaşlı yapıyor arkadaşlar hücum hattını. Çünkü Mertens otuz beş otuz altı yaşına giriyor hatta. Icardi otuz yaşına bastı. Bu iki oyuncunun yaş ortalaması otuz iki otuz üç. Tabii ki hücum hattının bu kadar yaşlı olması hoş bir durum değil. Zaniolo'nun gelişi arkadaşlar o tecrübeye bir genç kan katarak oradaki yaş ortalamasını düşürüyor değerli arkadaşlar. Zaniolo, Mertens, Icardi üçlüsünün yaş ortalaması yirmi dokuza kadar düşmüş durumda değerli arkadaşlar. yirmi dokuzda tecrübeli bir e, hücum hattı diyebiliriz. Yaşlı değil, genç değil, tecrübeli, olgunlaşmış bir hücum yaş ortalaması diyebiliriz. Tabii ki bu üçlünün içerisinde dördüncü oyuncu olarak Kerem Aktürkoğlu da var. Konseptimizin ismi bu üçlü çok güçlü olduğu için Kerem'i alamadık. Ancak Kerem'i de yabana atamayız. yirmi üç yaşında Kerem de orada genç olmasına rağmen çok büyük bir katkı sağlayabiliyor. Her maçta tehlike arz ediyor. Biraz Icardi ile anlaşması sıkıntılı ama Başakşehir maçında gördük ki ikisi anlaşırsa çok tehlikeli olabiliyorlar. Ben Kerem'in de orada çok büyük bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Yerli olarak oynayabilecek en iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum Kerem Aktürkoğlu'nun. Eğer Kerem de oynarsa bu dörtlünün hücum hattındaki yaş ortalaması yirmi yediye kadar düşüyor değerli arkadaşlar. Zaniolo biliyorsunuz sağ kanatta da oynayabiliyor. on numarada da, eğer isterseniz forvet hattında da oynayabiliyor. Ancak Galatasaray'ın transfer etme nedeni sağ kanat oldu. Rashica'nın bazen formunun tutması, bazen formsuz kalmasından dolayı ve kiralık olmasından dolayı Zaniolo alındı. Ancak Zaniolo'nun asıl alınış nedeni fırsat transferi olması, uyguna gelmesi ve yatırım amaçlı tekrardan gönderme isteğiyle alınmış olması değerli arkadaşlar. Ancak Zaniolo Galatasaray'da oynayacağı sürede gerçekten çok fazla katkı verecektir. Biliyorsunuz hazırlık maçı oldu. Alanyaspor'la yapılan maçta son on dakika on beş dakika forma şansı bulmasına rağmen gerçekten ilk girdiği pozisyonda golünü kaydetti. Normalde boş kaleye atıyormuş gibi gözüküyor ancak ondan önce kaleciden sıyrılışı, kalecinin yanından topu boşa çıkartıp kaleciyi pazara göndermesi gerçekten ne kadar klas bir oyuncu olduğunu gösterdi. Bu Icardi'yi de rahatlatacaktır, Mertens'i de. Çünkü oradaki alışverişler, ara pasları, savunma arkasına koşular çok önemli. Zaniolo bunları bol bol yapacak bir oyuncu. Çünkü driblingi kuvvetli, vücut yapısı kuvvetli, uzun boylu ve hızlı koşan bir oyuncu. İkili mücadelelerde çok iyi mücadele eden bir oyuncu. Bitirici vuruşu ve en önemlisi de açtığı ortaların isabet oranı, içeriye gönderdiği yerden veya havadan pasların isabet oranı gerçekten yüksek olduğu için Icardi bu konuda çok çok rahatlayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar şu anda bu üçlü Mertens, Zaniolo ve Icardi üçlüsü Avrupa standartlarında bir üçlü. Avrupa'nın çok üst düzey değil. Manchester City, Barcelona, Bayern Münih gibi değil ancak orta halli, orta halin bir üstü de diyebiliriz. Bütün takımları bu üç oyuncuyu kadrosunda görmeyi ister. Böyle bir üçlü yapmak ister. Galatasaray böyle bir üçlüye hakim şu anda sahip. Gerçekten son günlerden sonra oluşabilecek en iyi üçlü diyebiliriz. Özellikle geçen seneye baktığımız zaman Morutan vardı, Cicaldau vardı, Babel vardı, forvet hattında Mustafa Muhammed vardı, Halil Dervişoğlu vardı. Böyle bir üçlüden, dörtlüden Galatasaray resmen arşa çıkardı şu anda seviyeyi. Gerçekten kalite farkı çok ortada. Oynadıkları zaman da hem Galatasaray adına hem Türkiye adına hem de karşı rakip adına çok büyük kalite katıyorlar sahaya değerli arkadaşlar. Ben bu kalitenin daha da artacağını düşünüyorum açıkçası. Galatasaray'ın özellikle Icardi alınır mı bonservisi bilmiyorum ancak alınsa da alınmasa da Icardi'yi yedekleyebilecek, Icardi ile çekişebilecek ikinci bir forvetin alınacağını düşünüyorum. Mertens bir yıl daha Galatasaray'da duracak. Galatasaray'da durursa eğer değerli arkadaşlar Mertens'le çekişebilecek bir on numara alınacak. Çünkü Yusuf Demir şu anda formsuz olduğu için büyük ihtimalle sezon sonunda kiralanacak. Galatasaray Avrupa'ya gittiği zaman gelecek sezon gerçekten büyük takımlarla kapışabilecek bir kapasitesi olacak. Yedek kadrosunun bile kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Geçen günlerde biliyorsunuz arkadaşlar iki tane hazırlık maçı yapıldı. Sabah ve öğleden sonra iki farklı takımla hazırlık maçı yapıldı. Çünkü Galatasaray iki tane takım çıkarabiliyor. Eskiden arkadaşlar bir takımı çıkardığı zaman Galatasaray'ın yedekleri full U on dokuzdan gelen oyuncular oluyordu. Şu anda Galatasaray'ın gerçekten kadro kalitesi, kadro derinliği oluşmuş durumda. Her oyuncunun bir yedeği var. Olmayan oyuncuların da sezon sonunda mutlaka alınacaktır. Çünkü Erden Timur ve Cenk Ergün şu anda sürekli piyasası olmasa bile, transfer dönemi olmasa bile şu anda hala çalışıyorlar. Sürekli oyuncu izleniyor. Sürekli Okan Buruk'a oyuncu öneriliyor. Bundan dolayı Galatasaray'ın transferde durmadığını, önümüzdeki sezon için çalışacağını söyleyebilirim. Son olarak da arkadaşlar size transfer döneminin bitmesine iki gün kala bir transfer olacak mı? Bundan bahsetmek istiyorum. Şu anda Galatasaray transfer dönemini kapatmış gibi duruyor. Ancak transferin son dakikaları her zaman hareketli geçer. Hiç transfer yapmayacağını düşünen bir takım bile arkadaşlar bazen son dakikalarda transfer yapabilir. Galatasaray Oliveira'yı yedekleyebilecek, yani Oliveira'nın yedeği olabilecek ya da Icardi'nin yedeği olabilecek bir oyuncu düşünüyor o bölgede. Ancak böyle bir oyuncuyla şu anda mali şartlarda anlaşamadı. Haji Wright gündeme gelmişti, olmadı. Zakarian gündeme gelmişti, olmadı. Son dakika bir fırsat transferi çıkarsa Galatasaray son dakikada genç bir forvet ya da orta saha bölgesinde bir takviye yapacak. Ancak şu anda Galatasaray'ın bastırıp almak istediği bir oyuncu yok. Zakarian da masadan kalkıldı. Antalyaspor'a Haji Wright için bir teklif yapıldı ancak Haji Wright için dokuz milyon euronun altına inmeyen bir Antalyaspor olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı Galatasaray şu an frene basmış durumda. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Transferin son iki gününde bir hareketlilik yaşanacak mı? Eğer konseptimizi beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olursanız çok çok memnun olurum. Aynı zamanda katıl üyeliğimiz de aktif oldu. Katıl butonu ile kanalımıza destek olabilir, bizlere destek verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.